Siber güvenlik söz konusu olduğunda her saniye önemlidir. Tehditler her zamankinden daha sofistike ve yanıt verme süresi daralıyor. Birçok kuruluş siber güvenliği kendi başına etkili bir şekilde yönetmekte zorlanıyor ve ne yazık ki bazı sofistike siber tehditler yalnızca teknolojiyle durdurulamıyor. Bu yüzden bu kaçamak tehditleri avlamak, tanımlamak ve etkisiz hale getirmek için yüksek becerili analistlere ihtiyacınız var. İşte burada Sophos yönetilen tespit ve yanıt devreye giriyor. Uzman ekibimiz işinizi aksatmadan veya hassas verilerinizi tehlikeye atmadan önce gelişmiş insan kaynaklı saldırıları aramak ve durdurmak için yirmi dört saat çalışır. Sophos M D R işinizi güvende tutmak için yirmi dört saat tehdit izleme ve yanıt sunan kapsamlı bir yetenek paketi sunar. Uzmanlardan oluşan küresel ekibimiz, tehditler zarar vermeden önce tespit edip yanıt vererek yirmi dört saat kesintisiz hizmet sunar. dokuz Küresel Güvenlik Operasyon Merkezi'nde tehdit istihbaratı, analiz, veri mühendisliği, veri bilimi, tehdit avcılığı, düşman takibi ve olay müdahalesi alanlarında beş yüzden fazla uzmana sahibiz. Mevcut araçlarla uyumluluk. Sophos M D R, mevcut güvenlik ve B T yatırımlarınızla sorunsuz bir şekilde entegre olan tamamen açık bir çözümdür. Uç nokta, güvenlik duvarı, ağ, kimlik, bulut, üretkenlik, e-posta ve yedekleme ürünleri. Buna Sophos ve Sophos dışı çözümler, Microsoft, Google Workspace ve daha birçokları dahildir. Tam ölçekli olay müdahalesi. Bir tehdit tespit edildiğinde ekibimiz düşmanı bozmak, kontrol altına almak ve ortadan kaldırmak için derhal harekete geçer. Uzman liderliğinde tehdit avı. Yüksek eğitimli analistlerimiz otomatik tespit sistemlerinden kaçmış olabilecek tehditleri proaktif olarak avlar. Özelleştirilebilir hizmet katmanları. Kuruluşunuzun ihtiyaçlarına en uygun destek seviyesini seçin, tehdit bildirimlerinden tam ölçekli olay müdahalesine kadar. Sophos M D R'ı farklı kılan, hizmetimizin kalitesi, uzmanlığımızın genişliği ve derinliği ve dünya çapında altı yüz binden fazla Sophos müşterisinden gelen telemetriyi kullanarak tehdit tespiti ve müdahalesini hızlandırma yeteneğimizdir. Analistlerimiz tam ölçekli olay müdahalesine veya doğru kararlar almanıza yardımcı olmaya ihtiyacınız olsun, tehditleri dakikalar içinde tespit edebilir, araştırabilir ve yanıt verebilir. Ayrıca gelecekteki olayları önlemek için tehditlerin kök nedenini belirlemeye odaklanıyoruz. Bu da B T ve güvenlik ekipleriniz, çalışanlarınız ve müşterileriniz için kesintileri azaltır. Sophos M D R, Sophos Ağ Tespit ve Yanıt gibi siber güvenlik çözümlerinin daha geniş bir ekosisteminin parçasıdır. Bu da ağın derinliklerindeki tehditleri belirlemek için anormal trafik akışlarını tanımlar. Sophos yönetilen risk, iç ve dış saldırı yüzeylerinizdeki boşlukları belirler ve öncelikli zafiyet yamalama rehberliği sağlar. Ve Sophos kimlik, tehdit, tespit ve yanıt, kimlik tabanlı saldırılara karşı korumanızı artırır. Ama sadece bizim sözümüze güvenmeyin. Sophos, analistler, müşteriler ve bağımsız test kuruluşları tarafından tanınan siber güvenlik sektöründe kanıtlanmış bir liderdir. Siber tehditler sürekli gelişiyor ve Sophos M D R, işinizle sorunsuz bir şekilde entegre olarak korunmanız için gereken uzmanlık ve teknolojiyi sunuyor. yirmi dört saat izleme, gelişmiş tehdit avcılığı ve sizin adınıza harekete geçme yeteneğimizle işinizi yürütmeye odaklanabilirken biz de güvenliğinizi sağlamaya odaklanıyoruz.
Sophos M D R'yı seçin ve dünya çapında siber güvenlik korumasının getirdiği huzuru yaşayın. Daha fazla bilgi için sophos nokta com M D R adresini ziyaret edin.